Arkadaşlar konuşmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü eğer artık like sayımız ona çıkmazsa konuşma videoları gelmeyecek. Eğer yine gelmezse maalesef videoda gelmeyecek. Haberiniz olsun. Biraz oyunlarım fark ettiyse sessiz oynuyorum. Ve çünkü siz hiç like atmıyorsunuz. Sence like atılmayan bir YouTuber niye video çeksin? Kısacası bazı videolarım artık sesli olmayacak ve eğer hiç like gelmezse maalesef ki video da atmayacağım. O zaman devam edelim. <sighs> Yüz ne ara oldum ya. Combo 1, combo 2, combo 3, combo 4, combo 5, combo 6, combo 7, olmadı. Combo 7, combo 8, combo 9, combo 10, combo 11, combo 12, combo 13. Yeah. Yeah boy. Bayağı param oldu. Bum, bum, bum. Neyse, bu videoluk bu kadar. Görüşürüz. Ve videolara da like atmayı unutmayın.